Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Dün yayınlamış olduğum videoda Türk yıldızlarıyla, yani Türk bir klanla karşı karşıya geldiğimizi bahsetmiştim. Bununla da ilgili size gelişmeler hakkında bilgi vereceğim demiştim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar savaş sonuçlandı. 57'ye 50 olarak savaşı kazandık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi zaten full 3 yıldız diyeceğim ama arada ikiler var. 2'de bırakılmış arkadaşlar. Bu arada biz 35 saldırı yapmışız ve 57 yıldız toplamışız. Karşı taraf 37 saldırı yapmış ve 50 puan, daha doğrusu yıldız toplamış arkadaşlar. Çok fazla lafı uzatmayacağım. Kıran kırana güzel bir mücadele oldu. Bu arada Türk yıldızlarını da kutluyoruz buradan arkadaşlar. Yani güzel maçlar çıktı. Bizim tarafımıza geldiğimizde ilk üçü de onlar yine 3 yıldızla tamamlamışlar arkadaşlar. Aşağılarda biraz zorlanmışlar. Aralarda yine bir 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane de yine bir 3 yıldız almışlar arkadaşlar. Muhtemelen sırayı tamamlamak için, daha doğrusu aradaki farkı kapatabilmek için gördüğünüz gibi iki saldırı yapmışlar. Ama maalesef 2 yıldızla kalmışlar arkadaşlar. Onun için bu maçı da biz kazanmış olduk. İsterseniz hiç lafı daha fazla uzatmadan en yukarıdan direkt olarak bir tekrar diyelim ve maçın nasıl geçtiğini izleyelim isterseniz. Buraya kim saldırmış arkadaşlar? The Pascal saldırıyı gerçekleştirmiş. Sol taraftan direkt başlamış. Yukarıdan temizlik yapıyor. Gayet güzel bir şekilde. Bakalım aşağısı nasıl ilerleyecek veya saldırışı tam anlamıyla nereden gerçekleştirecek arkadaşlar. Şimdi ona bakacağız. Burada Pekka'lar zaten görevlerini yerine getiriyor. İlerleyişleri gayet güzel. Çok güzel temizledi ve yukarıdan orta bölümden arkadaşlar orman binicileriyle maç başladı. Hızlı bir şekilde gayet akıcı. Bakalım ne olacak. Sağ ve solu direkt kapattı. Bu arada klandan kullandı mı büyüleri aşağıya bakmadım açıkçası ama iki tane sağlı sollu direkt ortadan ilerlemek için direkt belediye binasına ilerliyor. Bu da muazzam bir hareket aslında. Öfke büyüsünü hemen kullanacak mı acaba? Çok merak ediyorum arkadaşlar burada. Çünkü şöyle bir şey var. Hani öfke büyüsünü kullandırıp oraları bir an önce temizleyebilir. Şimdi oralara tekrardan atacak diye tahmin ediyorum. Aynen. Çok güzel bir hareket. Gayet başarılı. Öfke büyüsünü kullandı orada. Çok güzel ilerleyiş. Belediye binasını aldı. 1 dakika 15 saniyesi var hala. Gerçekten çok hızlı bir finale doğru gidecek gibi görünüyor arkadaşlar. Ama bakalım tabii sonunda ne olacak. Çünkü sağda solda kaya saçarlar var, seken toplar var vesaire. Evet, 3 yıldız aldığını biliyoruz ama yani kılı kılına mı aldı? Böyle hani son dakikaya mı kaldı yoksa hani çok rahat bir şekilde oraları da aldı mı, bu önemli. Ayrıyetten iki tane de cehennem kulesi ki oraların savunması da aslında kuvvetli arkadaşlar baktığımız zaman. X yayları canavar gibi çalışıyor orada. Okçu Kraliçe görevini gayet başarılı bir şekilde yerine getiriyor. Dondura dondura bir güzel orayı temizledi. Aşağıya hiç bakmıyoruz. Bizim için önemli olan buralar. Gayet güzel. Süper bir ilerleyiş. Orayı temizledikten sonra zaten canlar, evet, görünmezlik özelliği devreye girdi. Ama maalesef orada ikisi de gitti. Ne kaldı?
Burada özelliği çok güzel. Tamam. Domuz biniciler de var. Barbar kralımızda ne var? Öfke ve eldiven. Evet. Özelliğini kullandı savaşçının. Kraliyet savaşçısının. Barbar'ı da çalıştırdı. Geçmiş olsun arkadaşlar. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0 falan filan. Evet. Gayet başarılı bir temizlik olmuş arkadaşlar. Hemen buradan çıkıyoruz. İkinci maçımıza geçiyoruz. Bakalım ikinci köye nasıl bir saldırı gerçekleşmiş, hep birlikte izliyoruz. Köy dizilimi güzel. Düzen gayet başarılı. Savunmalar ortada toplanmış. Ağır silahlar güzel. Bence güzel. Bakalım burada ilerleyiş nasıl olacak? Tekrardan uçan kışla geldi. O hızlı direkt bıraktı. Arkasına Valkyrie'ler geldi. Gayet güzel. Druid'i de kullanıyor galiba. Yanlış görmediysem. Aynen. Druid'ler de var arkadaşlar. Yani bu maçlarda kolay kolay herkes druidleri kullanmıyor arkadaşlar. Bunları gördüğümüz zaman gerçekten mutlu oluyoruz. Çünkü artık farklı seçeneklere de gitmek lazım. Hani sadece orman binicileri değil, diğer hero'larla da saldırılar gerçekleştirmek lazım. Açıkçası dürüst olacağım. Belli başlı hero'larım daha düşük olduğu için onları fulllemeye çalışıyorum arkadaşlar. Sizlere en güzel saldırı nasıl yapılır, farklı karakterlerle ve hero'larla nasıl maçlar kazanabiliriz, deneme ve yanılma yöntemleriyle ilgili videolar da çekeceğim zaten. Ama dediğim gibi hero'larımı birazcık kuvvetlendirmem lazım bunun için. Yoksa şu andaki halleriyle <laughs> girersem arkadaşlar daha ortaya varamadan hepsi patır kütür dökülürler, bunu biliyorum. O yüzden ben de maçlarımı ve ganimet kasmalarımı belli başlı hero'larla gerçekleştiriyorum. Özellikle ejderhayı çok kullanıyorum bu arada. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi çok güzel bir kenar temizliği gerçekleşti. Şuraları birazcık hızlı geçebiliriz. Yakından izleriz. Çok güzel. Barbar Kral'ın özelliğini açtı. Yukarılara gitti. Cehennem Kulesi'ni dondurdu. Barbar Kral muhtemelen orayı alacak. Çok güzel. Okçu Kraliçemizin de özelliğini kullandı. Açtı ve sonuncuyu da bitirerek gayet güzel bir maç bize izletti. Kimmiş? Karakule. Zaten Karakule'nin ben yaptığı savaşları gerçekten çok beğeniyorum arkadaşlar. Çok güzel, böyle şiir gibi ilerliyor. Kenarları temizleye temizleye en son belediye binası vesaire onlara doğru ilerliyor. Bu taktiği çok hoşuma gidiyor. Evet, üçüncü maçımıza da hızlıca geçiyoruz arkadaşlar. Tekrar diyelim ve devam edelim. Yani ilk üç genelde güzel oluyor. Çünkü en kuvvetli ve en yüksek olanlar genelde üstte olduğu için o yüzden ben size açıkçası ilk 3 savaşı göstermek istedim. Evet, burada bir zehirimiz geldi. Onu bir bekletiyoruz. Sağ taraftan bir atak geldi. Oo, güzel bir fake attı arkadaşlar. Yukarıdan savaş başladı. Orman biniciler yine her zamanki gibi. Klan Kalesi'nden de savunma olarak zaten buz golemler çıktı. Orada bir tane de balonumuz var. İlerliyor. Balon zaten gitti.
Evet, orman biniciler hatır hutur zaten öfke büyüsüyle gayet ilerliyor. Bu arada arkadaşlar öfke büyüsü gerçekten evet çok güzel iş yapıyor ama yani şu orman savaşçılarının bu yavaş ilerleyişi beni benden alıyor. Birazcık sıkıntılı. Yani biraz daha hızlı olsalarmış zaten aslında çok kolay olurdu aslında köyleri almak, yani 3 yıldız almak gerçekten kolay olurdu. Ama hani hızları gerçekten yavaş. Ben bazen oynadığım zaman arkadaşlar orman böyle binicilerini alıyorum ama ganimet kasarken hani elim de alışsın diye birçok yerde çok yavaş kalıyorlar. Onu bir türlü ya ben denk getiremiyorum ya tam ayarlamasını beceremiyorum. O da olabilir, bir şey diyemiyorum şu anda ama açıkçası ejderhalarla saldırmak bana daha keyif veriyor açıkçası. Bu arada Barbar Kral'ın özelliğiyle beraber minnoş barbarlar da onun peşinde ilerliyor arkadaşlar. Okçu Kraliçe de zaten onun arkasına geldi. Kraliyet savaşçımız ve koruyucumuz gitti. Barbar Kral'ın özelliğini falan kullanmış zaten. Orada başka bir şey, evet zaten bitmesini bekliyor. Evet, ortaya da saldıracaklar ve buradan da çok güzel bir 3 yıldız geliyor arkadaşlar. Tertemiz. Barbar Kral biraz dışarıda kaldı. Çok güzel. Tertemiz. Bütün kahramanlarımız yaşıyor ve böylece 3. savaşta 3 yıldızla bitmiş oldu arkadaşlar. Evet, yani çok fazla uzatmaya gerek yok. İlk 3 maç zaten çok keyifli. 2 yıldızlara zaten bakmamıza gerek yok. Hatta ve hatta bir de hani sırf kendi tarafımızdan değil, bizim birinci köyümüze saldırının nasıl gerçekleştiğini bir de izleyelim isterseniz. Hani hep kendi videolarımız olmasın, biraz da düşmanlar bize, hani rakip diyelim daha doğrusu, düşman çok yanlış bir tabir gibi geliyor bana. Rakiplerimiz bize nasıl saldırmış bir de onu izleyelim. Balonla çok güzel bir ilerleyiş yapıyor. Ortaya kadar gelecek. Ondan sonra zaten o erken düştü. Tamam. Tamam. Süper okçuyu devreye soktu. Süper okçuyla etraf temizleyecek. Bu süper okçu çok işe yarıyor arkadaşlar. Yani hakikaten şu temizlik olayında gerçekten efsane. Büyüleri doğru zaman ve doğru yerde attığınız vakit gerçekten iş yapan 10 numara bir kahraman kendisi. <laughs> Yani ben çok seviyorum. Yani oynaması keyiflidir muhakkak. Yaptığı görev ve iş zaten tartışılmaz arkadaşlar. Bir de menzil uzun olduğu için yakınında zaten hiçbir şey bırakmıyor ve gayet başarılı bir şekilde temizliyor. Burayı o şekilde temizledi. Bakalım diğer atak nereden gelecek? Şöyle bir uzaklaştıralım isterseniz. Barbar Kral zaten orayı temizleyecek. Nelerimiz var aşağıda? Orman binicileri var. 7 tane. Muhtemelen yine orman binicileriyle iyice temizlenmesini bekliyor. Aynen. Klan savunmasından çıkan buz golemini orada yok edecekler. Orayı da bitirecekler derken ortadan saldırı başladı arkadaşlar.
Burada büyü kalmadı yalnız. Büyü olmaması belki biraz sıkıntı ama yine 3 yıldız aldığını biliyoruz. Hani bence burada birazcık böyle sonlara kalır vaziyetteyken bitecekmiş gibi bir his var içimde. Hızlatıyorum arkadaşlar. Hızlandırıyorum dersi. Hızlatıyorum nedir ya? Hiç uyarmıyorsunuz da arkadaşlar. Hızlatıyor nasıl bir tabirdir? Yani neyse, yapacak bir şey yok. Bazen öyle kelimeler çıkıyor ağzımızdan. Gayet güzel. Zaten şifacılar da arkalarında sürekli basıyor canı, basıyor canı. Zaten kahramanlara baktığınız zaman hiçbir tanesinin canı eksilmedi. Gayet düzgün bir şekilde ilerliyor. Barbar Kralı'nın da özelliğini kullandı. Orayı da çok güzel bir şekilde temizledi. Ellerine kollarına sağlık diyoruz kendisinin. Kim saldırmış? Mars saldırmış arkadaşlar. Mars arkadaşımız saldırmış. Burası öyle bitti. Son da ortada zaten tertemiz. Ellerine sağlık. Güzel bir de maç çıkartmış bence. Yani dediğim gibi arkadaşlar, yani sadece kendi maçlarımız değil. Sonuçta karşı rakiplerimiz de çok güzel başarılar elde ediyor. Hani onları da paylaşmak lazım. Nihayetinde hani onlar da bir şekilde emek veriyor. Bu savaşlara giriyor ve güzel şeyler ortaya çıkartmaya çalışıyorlar. Onların da ellerine sağlık diyoruz buradan. İnşallah bu videoya <laughs> denk gelirler. Bu galibiyet almış olsak bile onları da tebrik ettiğimi görürler. Evet arkadaşlar, ben şimdi bu videoya burada son vereceğim ve ganimet kasmaya <laughs> devam edeceğim. Gördüğünüz gibi artık duvarlara, çünkü en yakın 3 gün 14 saatte okçu kraliçem bitecek. Onu tekrardan vereceğim. Bir tane her zaman ne demiştik? Bırakıyoruz işçimizi ve duvarlar için elimizden geleni yapıyoruz. Bakalım bu gidişle daha tahminimden biraz daha kısa bir sürede elimden geldiğince de bu köyü çok güzel bir şekilde ayağa kaldıracağız. Sadece şu şeylere uyuz oluyorum arkadaşlar. Bilmiyorum siz de düşünüyor musunuz ama hani bu yükseltmeler özellikle hero'ları yani bayağı bir süre geçiyor. Artık yapalım, yapacağız yani. Yapalım. Yapalım da nasıl yapalım ben de düşünüyorum onu. Bakalım arkadaşlar, bulacağız bir şekil, bir yordam uyduracağız. Dediğim gibi arkadaşlar, ben ganimet kasmaya geri dönüyorum. Siz de bu videoyu izlediğiniz için çok teşekkürler. Eğer şayet kanala ilk defa geldiyseniz abone olmayı unutmayın. Bu videoya da bir beğeni atarsanız beni çok mutlu edersiniz. Bildirimleri de açarsanız bundan sonraki videolardan da haberdar olmuş olursunuz. O zaman ne diyoruz? Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Loading, loading, track with the lyrics like I'm bowling, bowling. Keep pushing on, keep rolling, rolling. Didn't wanna listen, but I told him, told him one more time.